Ya oğlum.
Gelin inşallah.
İçinde.
Nerede?
Şurada. Suyun içinde. Çok güzel yerler var. Şurada şurada. Ben burada suya girmiştim. Burası derin bu arada.
Vermişsin.
Burada suya girdim.
Uy.
Sonra fenalık geçirdim. Şurası çok derin.
Kübra'larla ne zaman geldik çok oldu.
Aa, ördek var. Mini şelale.
Hı.
Kübra'yla ne zaman geldik?
Çalışırken iki üç sene önce falan.
Şurada durak Evren baksın çocuklar. Dur şurada sağda.
Tam dönüşte dururuz.
Dönüşte dururuz.
Dönüşte buradan mı gideceğiz?
Evet.
Tarsus'a giderken direkt gideriz.
Aynı yol baba. Buradan başka gidiş yolumuz yok. Buradan geleceğiz.
Buranın çıkışı var.
Şimdi Varda Köprüsü.
Allah Allah. Ben sanki buranın eski yola bağlandığını biliyorum Evren Tarsus'ta.
Hayır. Trekking, paintball, Kapıkaya seyir alanı.
Neresi Evren bu arada?
Mars. Nereye geldin aşkım? Bir, iki, üç.
Kim yapmış lan bu yolu zamanında?
Bak köprü oradan daha mı güzel görünüyor?
Şuraya bak ya.
Mars oğlum, bir itirafta bulunacağım. Bir itirafta bulunacağım.
Ay bir sigara iç.
Gelin benimle Mars'la birlikte çekin sonra. Bak itirafta bulunacağım.
Tamam tamam çekiliriz.
Hmm. Tamam.
<laughs> Videoda güldü.
<laughs>
Evet. Ne itirafı?
Bak oğlum Mars. Ağlamak üzereyim. elli dört elli altı yaşındayım. Ben buraya hiç gelmedim. Sen beş aylıksın buraya geldin. Ben <laughs> ağlayacağım ben.
Çocuk şoka girdi.
Vallahi ağlayacağım.
Çocuğu ağlatacağım.
Ağlayacak.
<laughs> Yok yok ağlama tamam.
Ağlama aşkım, ağlayacak bir şey yok.
Gıdı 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 gıdı. Dedem ağladı ben de ağlarım diyor. Gıdı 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 gıdı.
Hadi gelin.
Gel oğlum gel hadi gel.
Bir daha geçin ben sizi çekeyim Mars giderken.
Gel.
Gel baba buraya. Gel gel.
Ne? Hı.
Ben bir daha çekeceğim.
Gel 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 sen işte beraber çekelim.
Bakın. Kuşlara bakın, seslere bakın.
Evet evet evet.
Vay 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 vay. Şurada insanlar oturuyordu geçen ya sanki. Yani izlediğim bir videoda. Şurada. Şurada oturuyorlardı. Şaka gibi burada nasıl oturuyorlar? Çok tehlikeli arkadaşlar. Bilmiyorum ya da ben çok mu tırsam, korkam. Bence tehlikeli. Her zaman olduğu gibi isimler her yerde.
Almanlar bu köprüyü yapıyor ve nefis.
Nereye? Nasıl çıkıyorsunuz ya böyle yerlere?
Şuradan, şu tepeden tırmanmıştık.
İnsanlar değişik gerçekten. Mars, değil mi?
Sen buraya daha önce geldin mi Kevre?
Değil mi tatlım?
Nereye çıktın?
Üç kere geldim.
Değil mi tatlım?
Nereye çıktın?
Eşşoğlu eşek, sen nasıl orospusun böyle geldin buraya
Buraya mı çıktınız?
Bıdık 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 bıdık.
söylemeyin.
<laughs>
Üç kere gelmiş söylemiyor bize bak.
Video çekiyor.
Artık herkes her şeyi duydu.
Bence silah.
Şeye şeye. Köprüye, köprüye gidek.
Aynen. Köprüye gidelim. Burası da Varda Köprüsü. Sesi bir dinleyin.
Yeşil de giymişsin tam.
Hı hı.
Ortama uygunsun ha. Şapkasını çıkaracak.
Ver. Ver oğlum.
Aslında tam fotoğraflık orası.
Şöyle eşek. Eşek eşek Mehmet.
<laughs> Bu videoyu Mehmet izlemez inşallah.
Duyuyorlar mı? Yankı yapıyor ha. Alo.
Bir daha.
Alo. Mars.
<laughs> Buradan geliyor. <laughs>
Yok.
Ayak kanyonu.
Şu arası mı?
Evet evet. Oradan su mu geçiyor? Böyle rafting falan yapıyorlar.
Nereden?
Kapıkaya Kanyonu.
Orası kanyon.
Tepe mi?
Kapı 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 kapı.
Hı.
Tekerleme gibi oldu.
Gel yoksa atlayayım ha.
Şimdi kamera da olmalı burada, bizi de çeker.
Bak intihar edeceğim ha.
<laughs> Oğlum ne diyor bu? Ne?
Mete soracağım. Ana yola nasıl?
Hayvanat bahçesine geldik.
Gel gel. Gel şöyle atayım gel.
Nasıl? <laughs> Bakalım.
Ay!
Flamingolarla alakalı.
Ne yaptın Gürkan'ı kapattın mı çocuğu?
Flamingolarla alakalı bilgi verebilirim.
Evet. Ver bakalım.
Bunlar şu anda beyaz.
Geziyoruz dedim, kapattım çocuğu.
Normalde pembe olması lazım. Doğal beslenmiyorlar.
Açıl bakayım hadi. Ne diyor ördeksin?
Yasak değil.
Uykusu var onun da. Mars.
Flamingolar.
Bak flamingolara bak.
Evren şuradan gidiyorum. Öbür tarafta. Belki de bunun yavrusudur.
Aa,
Siyah uzun kakalı var ya.
bak pelikan ne de o?
He, pelikan var. Burada pel...
Az önce bayağı bakıyorum.
Şöyle pelikanlara da yakın dursun. Şöyle şapkasını çıkarır. He.
Kullanmıyorum. Hadi bir de sen tanıt nerede olduğumuzu. Ben çok bilmiyorum çünkü.
Burası Tarsus Hayvanat Bahçesi. Tarsusdoğaparkı diye geçiyor. Ben de ilk defa geldim. Yakın ama ilk defa geldim. Eskiden şehir içindeydi. Şimdi buraya taşımışlar. Sanırım şeyi, büyük hayvanların olduğu yere gideceğiz. Bayağı kafeslerden öyle anlaşılıyor yani. Aa, bunlar ne Mars?
Şöyle geçse yan tarafta görün minnacık.
Domuz işte.
Ay çok kötü bakıyor gerçekten.
Bak Evren.
Bir süre sonra şey olur.
Korkuyorum. Çekemeyeceğim.
Şahin'i gördün mü? Evren bak bunlar da Şahin. Şu Mısır. Hey. Şelaleyi de görsün. Şelalede de...
Yakışıklısın ya. Mars. Nereye geldin? Nereye geldin sen?
Lan bunlar berber parası da pahalı olur ha.
Suya gir suya.
Diyoruz. Şuradan gidelim bakayım gel.
Buranın lavabosu falan var siyah köşede.
Onda var mı Evren?
Şelaledeyiz. Çok sıcak. Gerçekten hiç enerjim kalmadı. Yani sıcaktan nefret ediyorum. O yüzden enerjim hiç kalmadı.
Arsın, gel bakın.
Yıktılar onu. <laughs>
<laughs> Soğuk ya. Su var ya, yemin ederim suyu görünce bile rahatladım. Girmediğim halde.
Evet. Araba gidince böyle çarpar yüzüne.
Biraz konuştuk ya, azalmış.
Şelaleye geldik. Gördüğünüz gibi. Ee, hayvanat bahçesinden çıktık. Aslında doğa parkı diye geçiyor ama bence değil, tamamen hayvanat bahçesi. Böyle neyse, şelaledeyiz. Ferahlamaya geldik arkadaşlar. Çok sıcak. Ah, Adana çok güzel ama tek sıkıntısı çok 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 sıcak olması. Ben sıcağı hiç sevmeyen birisi olarak yoruluyorum yani. Ya da sıcakta gezmeyeceksiniz, asla dışarı çıkmayacaksınız. Ben şimdi bugün yani gel, bu geldiğimde gezdiğimiz için, beni sürekli gezdirdikleri için doğal olarak ilk defa geliyorum çünkü. O yüzden bittim. Ama şelale çok güzel. Bedesten diye bir yere geldik ama tam adı bu. Kırk Kaşık Bedesteni. Böyle bir yer.
Birer kaynar içelim. Kaynar.
Kaynarıyor.
Kendimize gelelim.
Ne kaynarı ya?
Çok güzel.
Bu sıcakta ne kaynarı?
Bir şey olmaz.
Ben olmuşum kaynar.
Ay çok hoş. Very very nice. Bak oha, ten rengim acayip oldu.
Tarsus.
Olmadı mı? Ha?
Yani olsa da olur, olmasa da olur. Çok olağanüstü bir şey göremedim. Her yerde var artık çünkü böyle şeyler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Mars'a göre bir şey var mı diye bakıyorum da bulamadım. Şuna. Bebeğe bir şey baktım da bulamadım.
Ver yavru şunu bana ver.
Şu fincandan
Böyle mi?
ve şunun turuncusundan aldık. Bak burada bunun turuncusu. Bundan aldık.
Başka gerek var mı? On günleri çeken abi.
Çektin mi?
Hı hı.
Mars, sen neredesin?
Neredesin?
Neresi burası? Neresi burası?
Kızım.
Neresi burası? Uuu, Bedesteni'ye geldim.
Gel dedeye gel gel. Gel dedeye.
Şey nerede, babam nerede?
Buralardaydı yani.
Dışarı çıktı.
Lokal internet.
Burada şeye benziyor. Mısır çarşısına benziyor. Şimdi
Nereye gidiyoruz Mars?
kuşlar da yemleri alıyor kaçıyor bak.
Han humus. Han humus.
Kuşlar hep mamaları alıyor kaçıyor. Mars. Mars.
Merhaba dedi. Merhaba.
Nereymiş burası? Han humus muydu?
Kervan.
Kervan humus. Hayır kervan humus.
Daha kaç kişiye soracağım?
Buradan mı? Buradan. Gelin buradan bak görüyor musun bak. Lokal interneti kullanın. Mis gibi rakı kokuyor. Akşam rakı içeceğim ben de.
Hocam.
Allah be.
Demin çektim hocam.
Hocam akşam rakı içeceğim ben de valla.
Hoca sabah ezan okunuyor, okuyor akşam.
Sağa dön dedi. Dur bakayım. Dur Evren. Kervan humus. Kervan humus nerede?
Kervanımız karşıda hemen. Şöyle sola döneceğiz.
Burada karşıda mı?
He, buradan sola döneceğiz. Buradan da gidiyoruz.
Burada sonra
Burası ya sanki terk edilmiş Eminönü.
dönün dedi, sol karşıda. Karşı bir türlü çıkmadı.
Küçük bir Eminönü.
Ha işte burada.
Sonunda geldik kervan humus.
Değil mi Erika önde?
Duruyor.
Serin mi? Bak gelin.
Hiç bile gelmiş humus yemedim.
O tarafa geç baba.
Lazım mı?
Emrah evet abi.
Bize bu çocuğu verecek.
Hemen. Abi Allah onu bu işlere şey muhtaç etmesin.
<laughs> Doğru söylüyor.
<laughs>
Mutfak işi zor.
Yok, sadece yemek yiyecek.
Mutfak işi çok zor.
Çalışmak için.
Karın tokluğuna çalış.
Beğendin mi? İşte. <laughs> Yani çok mükemmel bir şey mi? Olsa da olur mu, olmasa da olur mu?
Hmm.
Ondan.
Bence çok güzel.
Güzel güzel.
Bu fındık lahmacun mu?
Şunu al, ben yemeyeceğim.
Arkadaşlar bu mini pizza. Bizdeki fındık lahmacun da onların gerçek
Vereceğim bunu da.
Niye, niye istedin o zaman Evren?
lahmacun boyutu. Evrenin kaktüsleri. Bu çok kısaydı. Şurada falandı. Şu an yere değiyor. Çok güzel olmuş. Aşırı güzel. Allah'ım bundan istiyorum. Ben de istiyorum. Kalpli baksanıza. Kurumuş mu biraz ama sanki? Bir bakalım topraklarına. Bakın. Bakın bakın. Bakın bakın ben ne aldım. Bakın bakın ben ne aldım. Çok güzelsiniz ya. Şu aloe vera sanırım. İçeride kahve içiyor. Şurada bir adet bebek uyuyor. Oyuncağıyla. Ben de burada kahve içiyorum. Pazar manzarasına karşı. <clears throat> Sesim kısılmış. Bu da benim sallandığım salıncak. Ay hiç makyaj falan yapasım yok. Zaten çok az bir malzeme getirmiştim. Bugün de sadece güneş koruyucu sürdüm yani.
Ben hiçbir şey
Ben hiçbir şey sürmedim diyor. Normalde ne sürüyordun ki? Gel senle şurada azıcık çekirdek çitleyip dedikodu yapalım ya.
Hayır. Geleceğim akşam gelince.
O zaman çekirdek alalım tuzsuz. Güzel var mıdır? Akşam dedikodu yapıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi ben düşmeden inersem Bülent Ersoy gibi <laughs> Düşmeyeyim de <laughs> uçak kazası. Nereye gidiyoruz? Dövme yaptırmak istiyordum uzun zamandır. Aslında tam istiyordum. Hamile olduğumu falan öğrendim. Yaptıramadım. İşte İstanbul'da da fiyatlar pahalı. Burada tanıdık dövmecileri var. Uygun fiyatlı yaparsa eğer ona dövme yaptıracağım. Birkaç tane ufak bir şey istiyorum aklımda. Ee, Mars dövmesi falan yaptırmak istiyorum gezegen şeklinde. Onunla görüşeceğiz. Aynı zamanda da Kayıkhane diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz sanırım. Vaktimiz kalırsa. Görüşmemiz dörtte. Saat iki buçuk falan sanırım şu anda. Bakalım gidiyoruz. Çekelim zaten size. Görüşürüz. Lay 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 lay. Of, bugün modum çok düşük. Hiç bilmiyorum, sebebi de yok ama modum çok düşük. Gözüküyor mu güneşten bilmiyorum ama Kayıkhane diye bir yere geldik. Söylemiştim geleceğimizi. Ayağımızı denize sokacaktık. Fakat ay ne denizi? <laughs> Denize sokacaktık dedim ayağımızı.
Aynen. Ama olmadı işte.
Neyse. Olmadı arkadaşlar. Evet. Kapatmışlar şöyle. Ayağımızı sokamıyoruz. Herhangi bir su birikintisine ayağımızı sokamıyoruz. Neyse artık. Böyle güzel, çok güzel. Berrak, keşke sokabilseydik ayağımızı. Umutlarımız o yöndeydi. Şunun gözüküyor mu şuraya çıkıp? Ama olmadı. Burada da böyle tesis gibi bir şey yapmışlar galiba.
Hadi gel. Burası mı? Burası Yelken Kulübü.
Yelken kulübü mü? Biz gidip oturup bir şeyler içebiliyor muyuz?
İçebiliyoruz canım.
Yani bazı yerlerde çünkü kayıtlı olman gerekiyordu, o yüzden.
Hayır. Burası öyle bir yer değil. Burası Yelken Kulübü.
Ha. Bizim mesela Moda'da var bir yelken kulübü.
Burada da üniversite öğrencilerine çok daha ucuz fiyatları.
Ha, bizim Moda'da var bir yelken kulübü. Orada sanırım üye olman gerekiyor gidip oturman için.
Ama sivillere çok ucuz değil belirteyim.
Ha.
Şey de yapabiliyorsun. Burada düğün falan da yapıyorlar.
Hmm.
Yani böyle kutlama falan.
Arabalar da bu şekilde, yani ortalama gelir seviyesini anlayabilirsiniz. <laughs> Ne yapayım? Böyle bir yürüyüş alanı varmış. Şu tesisin işte oturma yerinin peşinde. Orada yürüyoruz. Şimdi bakalım. Ben spor ayakkabı giymedim çünkü çok sıkıldım artık tight ve tişört giymekten. Rahat bir şey giymek istedim. O yüzden spor ayakkabı giymedim.
Rakı da bir yere kadar zaten.
Ha.
Hayır. Bak. Sessizlik ve manzara.
Ay çok güzel esiyor. Şurada mı otursak?
İşte, işte de, aslında sandalyemiz olsa sandalye yoktu.
Güneş olmasa şurada otururduk. Burası tam şey ya, lisede ya da üniversitede sevgilin varsa kaçıp gelme buluşma mekanı bence. Bizim orada da mesela Fethi Paşa Korusu var. Şu an o geldi aklıma. Fethi Paşa Korusu'nu andırdı bana.
Kalacak, böyle olacak. Zeytinin büyümesi yavaşlayacak. Olsun.
Çok güzel. Golf sahası gibi duruyor şurası. Yeşil yeşil.
Adana
Hani suya girmek istiyorum, göle girmek istiyorum. Artık her ne, her ne zıkkımsa <laughs> buna cumburlop dalmak istiyorum.
Gel aşağı inelim. İki adet sandalyen olsa aç şuraya. Tüm gün otur.
Burası Fethiye olsa bayılırdınız.
Ay suda da girebilirsin yani.
Ama burası Adana. Yani Adana'da böyle bir yer olduğunu biliyor muydunuz? Yemek videoları izle, izlemekten başınızı kaldırıp.
Şey, videonun başlığı Adana inanılmaz bir yer. Adana Fethiye mi? Soru işareti.
Aa, buradan inebiliyorsun aşağı galiba. İnelim mi?
İneceğiz zaten.
Ya burada şehir manzarası var. Burada. Sanki böyle kimsenin bilmediği saklı bir koy gibi. Allah'ım çok güzel. Çok güzel. Ayağımı soksam bir şey olur mu?
Bir şey olmuyor.
Çamur olur mu ayaklarım?
Onu bilemiyorum.
Olsun. Aman be.
Çıkabiliyor musun?
Kızlar.
Bir şey oldu ya.
Bir şey oldu. Ayağım kayıyor ayol. O kadar farklı ki şurada bir sürü ev var, bina var.
İşte oradan hep gelirken geçtik.
Burası sanki bilgisayar oyununda gibiyiz şu anda. Buraya henüz yerleşim kurmamışlar oyunda. Burası boş kalmış. İpler var. Evren dedi ki şu iplerin ta ağaca kadar, elimi netledi. Ee, su çıkıyor dedi. Kışın. Bilmiyorum. O zaman şu yeşil küçük mini dağ gibi tepe gibi olan şey falan hep su altında kalıyor.
Her taraf. Orası zaten direkt suyun altında.
Hmm.
O kadar bariz ki zaten.
Çok güzelmiş.
Gel.
Takılı. Aha. Gidiyoruz. Simülasyona doğru. Böyle bir kapı var girerken çıkarken. otuz saatte açılan.
Kız bu ne trafik ya?
Buna mı gireceğiz? Yani Adana'da trafik yok.
Şuna bak.
Adana'da her yer beş dakika.
Şuna bakar mısın?
Bunlara inanmayın, böyle bir şey yok. Bakın. Trafik varsa var yani. Her yerde var.
Oo, biz buradan gidersek bokunu yeriz ya.
Nereden gideceğiz? Dönelim şuradan bir yerden. Dönüş yok.
Bir şey ee...
Ay, Adana'da kaybolduk <laughs> arkadaşlar.
Evet, üniversiteden sonra.
Kayıkhaneden çıktık. Çok trafik vardı.
Ay ay.
Dedim ya size, trafik var, trafik var.
Köy yoluna falan bir yerlere.
<laughs> Evren de dedi ki
Öyle değil burası. Tarla uzun.
Olacak.
Evet, Evren de dedi ki dur trafiğe girmeyelim, başka bir yol vardı oradan gidelim. Navigasyondan falan adres açtırdı. <laughs> Navigasyonları tanıttı. Böyle gidiyoruz, Allah'a emanet.
Gölün içine sokuyor. Sola dönün diyor, göl var.
Yani inşallah randevumuza yetişiriz. Randevuya yetişmeyi geçtim.
Hayatta kalır.
<laughs> Ayakta kalabiliriz.
Aa,
Yoksa birazdan o çok güzel burada yaşayalım falan dediğim yerlerde kalacağız, yaşayacağız.
artık bizim buradan bana ne?
Evet.
Bak bugün numara Etinden sütünden
Evet. Mars Tartikilerde Müge Anlı'ya çıkar beni arar. <laughs>
Annem Topalak köyünde kayboldu.
Topalak Köyü'nden Ali Rıza Bey canlı bağlantı yapar mahalle köy muhtarı.
Canım.
Yani bir şey diyemezler. Ben evliyim, yüzüğüm var.
Hayır be, ondan değil. Kaybolduk diyeceğim, ne diyeyim.
Bana var da anne dersin. Ben de derim ki ben evliyim, yüzüğüm var.
Yok ya, ben biliyorum biliyorum, yok evli ama kaybolma. İşi. Çok da hatırlayamıyorum.
Yani Adana'da yaşıyor ama navigasyon kullanıyor bir yerden bir yere gitmek için.
Bir de ama burası dış.
Dış, iç.
Artık burası Adana değil, no Adana burası.
Yani sonuçta Adana küçük, Adana küçük diyorsunuz. O yüzden söyledim arkadaşım.
Çok da küçük değilmiş şu anda Adana işte.
Yani küçük deyip duruyorsunuz. Küçükse bilmeniz gerekir her yeri.
Değil. Aa bak leylekler.
Leyleği havada görmedim ama leylek.
Yok yok, ben burayı çıkardım. Burası Topalak Köyü. Leylek için sinek.
Topalak Köyü'nün özelliği ne?
Köy.
Cadde görmek istiyorum.
Şu an pet kalmış bile.
İnsanları görmek istiyorum.
Şey gibi, Cem'le babası ev bakmaya gidiyor ya.
<laughs> Vaniköy.
Bali köy müydü neydi? Falan hep Adana'ya beş dakika mesafede Topalak Köyü var. Ama kaybolursanız bizi. Tüm şehir ayağının altında.